Selamlar, Babam Yapar'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle belki de dünyanın en kolay ziyafet yemeğini paylaşıyorum. Balkabağı içerisinde pilav ya da kabak dolması da diyebiliriz. Ben ilk defa yıllar önce e, İstanbul'da bir esnaf lokantasında e, denemiştim. E, buna benzer bir yemek ve çok etkilenmiştim o zaman. E, bir eski Osmanlı e, yemeği olduğunu anlatmıştı e, restoran şefi. Şimdi zaman zaman fırsat buldukça evde yapmaya çalışıyoruz. E, bu arada gördüğünüz gibi bir kapak açıyoruz bal kabağımızdan. Bu iki buçuk üç kiloluk bir balkabağı. E, bu yemeğin en zor kısmı bu kapağı çıkarma e, kısmı. Kapağı çıkardıktan sonra çok çok kolaylaşıyor. Gördüğünüz gibi iki bıçak kullanıyorum burada. Evet. Ve çıkardım. E, doğrudan normal bıçakla kesmeye çalışmayın. Kabuk çok sert olduğu için zorlayacaktır sizi. E, kapağımızı açtıktan sonra içini bir kaşık yardımıyla temizliyoruz kabağımızın. Kabağın türüne göre iç yapısı değişiklik gösterebilir. Ama etli kısmını bırakıyoruz tabii ki. E, ben pirinç olarak basmati kullandım. E, gördüğünüz gibi tuz ve karabiberimi ekliyorum şimdi. Hiç ön pişirme, kavurma, işte suda ıslatma falan öyle şeyler yapmıyoruz. Biraz geçen yıldan e, dondurduğumuz bezelyemizden kalmıştı. Yanına bir tane e, orta boy havuç e, doğradım. E, biraz da şöyle bir cevizim var. Cevizler çok küçük ama çok lezzetli bir ceviz. E, denk geldi, geçenlerde aldık. Ve evde yaptığımız yine e, limonlu soğanlı tavuk suyumuz. E, müthiş lezzet katıyor yemeklere. Tavsiye ederim size de. Hazırlayıp evde e, yedekte bulundurmanızı. Şöyle bir karıştırıyoruz. Bütün malzemelerimizi koyduktan sonra. Evet. Şimdi kapağımızı kapatacağız. Ee, bu aşamada ben biraz zorlandım. Çünkü kapağı çıkarırken işaret koymayı unutmuşum. E, zaman zaman olabiliyor tabii böyle dalgınlıklar. Şöyle yerleştirdikten sonra kapatıyoruz. Ve şimdi iki yüz derecede iki saat pişmeye gidiyor. Şöyle bir e, fırın kabına koyuyorum. Ve böylece hiç sarmadan, hiçbir şey yapmadan iki yüz derecede iki saat pişiriyorum. Ve bakar mısınız ziyafete? Gerçekten inanılmaz keyifli. Ee, dilerseniz yanında bir et ya da köfteyle de servis edebilirsiniz. İsterseniz etle birlikte de elbette pişirebilirsiniz. Ee, biz cevizle pişirmeyi tercih ettik. Ee, ama tabii küçük çocuğumuz olduğu için evde e, onun yanına bir köfteyle bir e, protein desteği daha koyalım istedik. E, dilerseniz e, nohut tarifleri var kanalımızda. O nohut tariflerinden de ekleyebilirsiniz. E, zenginleştirmek isterseniz yemeği. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. E, kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.